Ne yapıyorsun şimdi?
Araba, arabamızı fıtık yaptı.
Neredesin? Hadi arabamızın üstündeki karları temizle.
Bunların mı? Yerim dondu.
Hadi temizle, öbür elinde de temizle. Farları temizle, farları.
Ay, yerim dondu. Uy, elim dondu. Ay. Ay. Uy, elim dondu. Böyle temizlik.
He, oraları da temizle, tamponu da temizle hadi.
Bu ne?
Orası amblemini temizle, logoyu. Tamponu da temizle şimdi.
Neyse böyle.
Tamponu, tamponu oğlum, burayı, burayı, burayı.
Diye.
Hı.
Gidelim. Gidelim.
Ay, kar mı atıyorsun bana?
Ya. Ya.
<laughs>
Ya.
Ay.
Ya.
Ay.
Ya. Ya buraya.
Aa.
Ay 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 ay. Elim dondu.
Tamam.
Hadi gel gidelim. Üşüdüysen.
Ne?
Üşüdün mü?
Şimdi.
Hadi gidelim mi? Sevindin mi kar yağdı diye? Kar yağdı diye sevindin mi?
Sevindim. Ay.
Çok mu üşüdün?
Ay. Evet.
Göster bakayım ellerini. Sirkele ellerini birbirine. Sirkele ellerini birbirine. Hı, iyice sirkele. Ha, üstündeki karlar gitsin. Üşümen geçer şimdi. Gel şu arabadakileri de temizle. Git farlarını temizle hadi.
Hani? Ay. Vallahi temiz. Vallahi temiz.
Kimin bu araba? Bu araba kimin? Arkadaşının arabası mı? Bu araba. Ha? Senin arkadaşının arabası oğlum bu. Evet. Evet. Hadi gel.
Sen nereden biliyorsun baba? Baba sen nereden biliyorsun?
Oğlum babası benim arkadaşım ya.
Evet.
Hakan amcangilin arabası.
Oo, elim titriyor baba. Oy. Baba elim titriyor.
Sir ellerini birbirine vur. Vur ellerini birbirine.
Baba çabuk eve gidelim. Daha fazla kalamayacağız.
Çok mu üşüdün?
Evet.
Hadi gidelim o zaman. Nerede bizim ev? Nerede?
Tamam gideceğiz. Ya. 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 E hani fırtına vardı?
Fırtına oluyor mu işte bu? Bu kadar.
O zaman hani fırtınayı tanıtırım.
Fırtına bu işte, bu kadar.
Çok şişikti dediler. O suda eriyorlar, gördünüz mü?
Evet.
Nasıl hemen eriyorlar?
Karlar erimeye mi başlamış?
Evet.
Bak kar topu al hadi.
Oo, atayım size.
<laughs>
Gelin buraya. Gel şuraya. <laughs> Ya, ya. Ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Gel buraya.
Aha, yakaladın ya. <laughs> Aa. Ha, kedi miyavlıyor.
Kedi atayım mı?
At kediyi at.
Ay. Atamadım.
Kaçtı kar topundan kedi. Kar topundan kaçtı.
Gel. İşte böyle korkarsın. Hmm. Gel buraya.
Gel hadi gel. Gel bak burada büyük kedi çıktı. Tosuncuk kedi çıktı.
Neresi var? Hadi alalım. Başka bir tane koku var mı? Nerede başka kedi?
Kediler gitti oğlum.
Bu kadar mıydı?
Ee, o kadardı.
Tamam, ben o zaman arabalara işte böyle gider. Hoppa. E bu da olmadı. Hmm. Bak.
Gel bu arabanın üstünde de var bak. Bu beyaz arabada da var.
Bu, buraya bak.
He, camlarında var bak.
Buraya.
Hı.
Bunun içine bak.
Ne varmış içinde? Temizle de görelim içini.
Oo, içine bak baba, içine. Görüyor musunuz?
Evet.
Arka tarafa bakalım. Yes yes. Buraya bakın bir de. Ay ne güzel değil mi?
Evet.
Elime bakın. Şöyle duvara sürteyim.
İki elini birbirine sürt. Heh, sirkele. Sirkele sirkele. Hızlı vur hızlı. Çek eldivenini. Eldiveni çek. Üşüme.
Baba. Bari o telefonu bırakma, sen yap.
Ver ben yapayım.